Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah? Haliniz, saatiniz iyidir. Arkadaşlar böyle ne yapacak değil sorarsanız. Şöyle burada bunları da şu o öbür biberden doğradım, o da pek acı olur. Şu kendi biberlerimden atayım bir. Sarımsaklı biberlerimi attım. İçine de bir tek katsın, bir şey olmaz ha. Böyle sarımsaklı yeşil biberle şöyle yeter.
Tabii.
Burayı yağayım arkadaşlar. Böyle şöyle melemeni kullanıverdiydim başımdan aldıydım artık. Doğradım da dolabıma attıydım arkadaşlar. Böyle iyi oluyor. Hazır gene hemen çıkar çıkar veriyorum. Burada iki yumurta var. Tuz var, yağ var. Daha ne olacak? Sarımsaklar var. Sarımsaklar da boş durmayın. Arkadaşlar sesim biraz horoz gibi geliyordur da kusura bakmayın. Sesim çatal yani.
<laughs>
Sesim iyice şey yaptı. Biraz daha. Dün boyadan oldu.
Biraz daha getireceğim ha.
Şey yaparken böyle diyeyim size.
Arkadaşlar dün dedim Hatice Hanım evde sıkılmıştır. Yanıma getireyim, götüreyim.
Tam tersine, tam tersine.
Ondan sonra yanıma götürdüm, hep pişman etti.
Aynen şunu bir sileyim.
Ondan sonra yok dışarı çıkacağım dedi. Yok boyadan sıkıldım dedi. Bana iş de yaptırmadı.
Aynen öyle ettim. Duramadım.
Mızıkçılık etti.
Dedim ki beni götür Ali dedim. Neye götürdün? Başına bela almaya götürdün. Çünkü sen ben bilmiyor musun? Ben dedim duramam. Yapacak bir şey yok. Boyalı yere götürdü. Onda nefesimi alamadım. Dedim ki ben dedim dışarı bir dedim çıkacağım. Dışarıda dedim oturacağım. Dışarı çıktım, sağa baktım bu. Kimseyi de bir sever bulamadım. İki çene satacak. Çene satmayınca saat vakit de geçmiyor arkadaşlar. Çene satta bulaydım. Ecik alenidim. Baktım sağa baktım, sola baktım. Camı onu. Oturdum oturdum aynen. Garip tek kuşlar olur ya. Aynı kuş gibi oturdum oturdum. Geri yuvama geri giriverdim. Ne yapayım yani. Ama sıkılıyorum. Yapacak bir şey yok.
Hatice Hanım birden hemen öyle sohbet edecek adam kolay mı?
Vardı o tavuğun bulduydum ben.
O gün bundan herkesin işi gücü var.
Vardır işte aynen.
Biz emekli bir adamız. Az daha koyayım. Tamam.
Hadi ben çok koyduruyorum pek. Çok koyu koy diyorsun da yağ cibil cibil yağ oluyor bir sefer.
Bu zeytinyağı zararsız.
Olsun. Zararlı, zararsız deme, şuna çay attım, fırın atmadım. Çay atayım, kafam durdu.
Arkadaşlar ben boya bugün bitiririm boya bir ihtimalle. Ondan sonra temizliğini yapıp
Bir iki gün kokusu gidecek.
hı hı,
Bir iki gün kokusu gitsin çünkü ben orada kokunun içinde ölürüm hadi. Yani
güzelce temizliğini yapıp arkadaşlar.
temizlensin öldürsün gelsin temiz öldürmem.
Kim temizleyecek?
Bir ihtimal temizlenecek. Buradan bile olsun diyor. Buradan başına kalacak. Ne yapacak?
Öyle mi olacak?
Temizleyecek. Yes. Burada zaten onun dediğini yaptıracağım diyorum. Fazla bir şey yok zaten mutfak dolapları da ne bir şöyle silinir tuvalet banyo hani sen şu şeyi de çek diyeceğim de. Neyse arasını şeyleri var ya.
Hı hı. O yok ya, ondan sonra içeride çekerim yavaş yavaş. Bakalım da öncelik yapılacak işlerimize bakalım.
İçeride de neden bu? Bir şey istemiyorum dokuntu. Aynen.
Hı, tamam.
Onun için arkadaşlar içeride şimdi çekecek, batacak. O şu kendim diyorum bitsin ki dokuntu olmasın. Ondan sonra da tertemiz yıkayak diyor. İçeride yapacağım diyor. Nasıl sinirlenmeyin ben gene şimdi buna. Ben diyorum içeride dokuntu almazsa o daha başım iş çıkaracak. Arkadaşlar siz bu Ali'yi vallahi gördüğü gibi değil var ya. İş, sana iş bitirdim.
Bak sen.
İş çıkartma dedim birebirdir. Böyle görünüşte şeker gibi korkur ama aha şu acı biber gibi vallahi soğunu bilmiyorsunuz siz.
Acı biber gibidir.
Acıdır acı. Çünkü acı arkadaşlar. Çok sinirlidir. Yumuşak gibi korku da kolay kolay sinirlenmez ama sinirlendi mi de. <laughs>
O ne demek oluyor şimdi? Sen de sinirlendirme canım. Kolay kolay diyorum. Bak ne güzel.
Şimdi neyse. Onu boş verek de arkadaşlar şöyle.
Sarımsağı da koysan da güzel güzel içine doğrasana.
Koyacağım, bunu da koyacağım, sarımsağı kızartacağım.
Elif yokken hazır.
He,
Arkadaşlar Elif oldu mu bize yedirmiyor bu tür şeyleri.
Elif sarımsak dedi mi kaçıyor.
Bu arada Elif hastanede arkadaşlar yatıyor.
Gülcan yanında.
İstirahate çekildi. Gülcan da yanına götürdük arkadaşlar.
Şimdi
Bu arada taşınma mışınma derken arkadaşlar vallahi ne yaptığımızı da bilmiyorum. Ne?
gerçekten arkadaşlar bir tarafta ev işi, bir tarafta Elif derken, bir tarafta toplanma. İnan gerçekten ben de bıktım, ne derseniz deyin. Bazı tamam hani şey yapıyorsunuz da kızıyor, kızan arkadaşlarımız da var. Onculayın evi diyor, hani hepiniz için geçerli değil bu arkadaşlar. Sattınız. İçine girmeyince arkadaşlar gerçekten geriden kolay korkuyor. Temizleyince arkadaşlar gerçekten çıkışamadım. Şeyi büyük. Onun için Allah izin verirse az
Küçücük evim, azıcık başım arkadaşlar. Hiçbir zaman unutmayın.
oh. Şimdi Allah izin verirse şöyle eşime de dedim, gene bunu dile getiriyorum. Şöyle ufacık, efecik şöyle bahçe.
Bir bahçe 300-400 metre.
Ondan sonra içine de tandır gibi vardı mı? Gene kuzuna zobam olacak. Başına da şöyle bir ocaklık yaptıracağım tandır arkadaşlar. Gene Hatice biliyorsunuz duramam ben. Ali diyor ki ot ottuğun yerde otu dur Hatice diyor ama durmanın mümkünü yok. Vallahi beni elimi bağlasa arkadaşlar, kolumu da arkaya bağlasa ben ne yaparım biliyor musun?
Ayaklarımdan yine yaparım.
Ayağımla gene depinirim, gene depinirim. Tavuklar gibi ben yapamam da duramam açıkça da diyeyim arkadaşlar. Çünkü herkesin yani size şunu diyeyim. Şeyden almak olmuyor. Markette ben de biliyorum poşete gider korum. Ama ben bunu bir zevk alıyorum. Bunu getirip doğrayıp dalından koparma. Bir de başına şöyle oturup baktığım zaman yorulsam da sanki evde yorulmuyor mu? Bulaşık, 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 çamaşır, yemek gene yoruluyorum. Arkadaşlar oraya bahçeye girdim stresim atıyor. Aha şimdi şeyler büyümüş. Güzel gene böyle iki tel alaydım yerdim şeyin yanında Ali. Şunu yapayım da çay kaynayışlarını tamam mı?
Tamam.
Acısı var mı ki yeter. Onu da attık. Yumurta kırıyor mu?
Sen bilin.
He?
Kırsan daha güzel olur.
Yumurta yemiyor iki gündür çünkü kaynatmıyorum da yiyeyim bari. Çünkü yumurta şeyim de var ya benim. İyi gözün aydın bugün gene.
Niye?
Seni, benim değil.
O niye?
İşte. Dün epey şey var diyordum ya. Gene de arkadaşlar yediğim halde demek ki çok çalışınca şey yapmışım.
Kilo vermişsin.
Vermişim he.
İyi iyi.
95 500 olmuşum arkadaşlar.
95,5 arkadaşlar.
He işte buçuk olmuşum. Yani yarım kiloyu da dediğim zaman yarım kiloyu verirsem kaç kilo?
10 kiloya tamamlayacak.
10 kilo olmaz şimdi, nasıl olmaz? Hemen hemen doğru söyledim. Bazı 105'i buluyordum hani. 105'i bazen bulduğum oluyordu arkadaşlar. Doğru. O zaman kaç diyor? 10 kilo mu diyor?
Hı.
Diyor. Hemen hemen yani demek ki çaba olunca oluyor arkadaşlar. Çünkü az yediğim zaman da ayakta duramıyorum. Hani ben gördüm. Şimdi şu bıçağı da alayım bir kişiyi alacağım geleceğim.
Hadi gidelim.
Yumurta bitsin de dur. Tamam mı?
Tamam.
Şuna bak hele ne yap?
Sevinç gösterisi yapıyor. Asıl sen şunlara baksan.
Yavru. Onunla kanka biliyorum.
Kanka kanka. <laughs>
Çok güzel anlaşıyor. Bu yandan alacağım gel.
Hadi gidelim.
Güzel olur bunlar.
Ne diyorsunuz?
Ne yavrular? Ne? Ne diyorsunuz? Güzellerim benim. Ne diyorsunuz yavrum?
Hava iyi oldu.
Arkadaşlar tabiat güzelleşiyor.
Şuraya da ne ektiydim bak bir şey göstereyim. Şunları bilebileceğim ne olduğunu. Şunları. Şunları.
Domates.
Yok.
Ya.
Aa, avım oradan şey vardı ya.
Pancar, pancar.
Sırık, sırık yağlıca yağlıca.
Hmm.
Aha bak şey astı onların içinde.
Bitmiş. Güzel olmuş ama.
Bitmiş, çığınamayayım şöyle şuraya şey yapayım da.
Ağaçlar da yavaş yavaş patlıyor arkadaşlar. Bu arada şöyle eriklerimiz bak.
Bu yıl bunlar da verecek.
Böyle yavaş yavaş.
Ha. Neyse kaylan eriğimiz kalmadı arkadaşlar. Olur inşallah olur. Daha iyisi olacak inşallah. Bu yıl olmasa bu yıl nasıl olsa şey yapacaklar seneye meyve çok şey yapıyor, tez veriyor arkadaşlar.
Allah büyüktür.
Ama dediğim gibi inşallah bir yerleşeyim şöyle ufacık tefecik bir yere bakacağım arkadaşlar. Şimdi şunları da alayım şöyle. Sonra alayım da.
Hatice bu ne yapıyor?
Ama
Ne yapıyorsun kuzum sen?
o da ablası gibi şey. <laughs> Pırasa yere.
Pırasa mı sarımsak mı?
Pırasa. Pırasa pırasa onlar. Ondan iyi.
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Gel bakayım. Gel gel. Ne istiyorsun sen? Ne diyorsun? Arkadaşlar bu da bizim sevimli dostlarımız komşunun. Hani diğer arkadaşın nerede?
Arkadaşı değil, hanıma mı evleniyor? Hanıma. Çocuk doğur.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ayaklarını koyuyor.
Öyle olmuyor mu? Hanım olmuyor mu? Hanımı. Bebesi var.
Bebeleri var. Yavrular arkadaşlar.
Yavruları var. Kaç yavrusu var bilmiyor da.
Bir tane de dişisi var.
He. Sesler geliyor şurada. Av av diyeyim bak yavrusu var. Hadi gel gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar melemenimiz böyle, o biraz da altını aç da güzelce pişsin, daha pişmemiş.
Melemen anam tam seninki gibi olmuş. Dışarı gidiyorum derken ha.
Evet. Arkadaşlar Hatice Hanım ot toplamaya gidince
Şöyle tereyağımı gettim güzelce. Şimdi onu yıkayacağım.
çevresini yıkayacağız.
Ayaklayacağım. Şuraya bir dokuyayım şöyle de. Yıkayayım tamam.
Ayıtlayıp yıkayacak arkadaşlar.
Aynen öyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.